Allah Allah, Allah Allah. Selamünaleyküm. Hadi Amazon ormanı. Lan çocuklar kaybolma ha. Değil mi? Kaybolma ha. Yavuz Selim. Nasıl?
Küve dolu.
Yapma ya. Arkadaşlar bu gördüğünüz şeker sorgumu.
Ama güzel.
Şöyle kameranın önünden çekelim bakalım. Şeker sorgumunun mısır silajıyla, yani silajlık mısırla arasındaki farkı anlatacağım şimdi. Hacı Vehbi güzel çekiyor musun? Güzel görünüyor mu? Boyunu falan güzel göstereyim mi şöyle? Bak. Hah. Yani içerisi de daha güzel tabii ki. Şeker sorgumunun avantajı şu. Diğer normal sorgum sudan otlarından farklı olarak bünyesinde %15 şeker var. Yani şeker de hayvanları beslemede bize yardımcı olacak enerji kaynaklarından bir tanesi. Avantajı şu. Yılda 2 defa biçilebiliyor bu şeker sorgumu. Ve yüksek kardeşleme kabiliyetine sahip. Hacı Vehbi şöyle gel de bir kardeşlemesini göstersene. Bir tane kökten kaç tane çıkmış? Şöyle bir göster bakalım. Evet. Ne kadar kalın ve derin kökleri var. Evet. İsterseniz bunu dönüme böyle 4 kilo 5 kilo tohum atarak ot amaçlı da ekebilirsiniz. Şimdi biz dönüme 700 gram ile 1 kilo arası atıyoruz. Yani 1000 metrekareye, 1 dekara. 1 kilo attığımız için böyle yine de içine girilmiyor. Aşırı derecede sık. Normal bir mısır tarlasından daha fazla sıklıkta. Şimdi biz burayı silaja biçtiğimiz zaman rahatlıkla 10 ton verim alabiliriz. Bunu 2 defa biçtiğinizi düşünün arkadaşlar. Muazzam bir verim ve hastalıklara karşı direnci mısırdan çok daha fazla. Koçan kurdu, dip kurdu gibi haşeratlara karşı da acayip dirençli. Ve size silajlık mısırdan çok daha fazla artılarının olduğu bir alanı söyleyeceğim. Belki de birçoğumuzun başının belası. Bu tarlaya domuz girmiyor arkadaşlar. Yani somak olmadığı için mısır tarlalarına giren, mısır tarlalarını tahrip eden domuzlar şeker sorgumu tarlasına girmiyor. Bu bizim için çok büyük bir artı. Artı ekim maliyeti çok düşük. Ekimi, bakımı efendim silajlık mısıra göre çok daha düşük. Suya dayanımı çok iyi. Su stresine karşı dayanabilme gücü çok fazla. Mesela mısırda siz hasbelkader suyu geciktirdiniz. Bitki erken Somak çıkarmak zorunda kaldı. Erken püsküle kalktı. Boylanmaktan vazgeçti. Şeker sorgumu için bu söz konusu değil. Yani susuz kaldığı zaman öyle biraz bekleyebilir. Sizin yapacağınız olası hataları tolere edebilme gücü var. Yaprak oranı da çok yüksek. Aşağıdan yukarıya doğru da ciddi bir yaprak oranı var. Mısır'da olduğu gibi şurasına kadar yapraklar kurumuyor. Bitki zaten mısıra çok benziyor yaprak yapısı, dokusu itibariyle. Bildiğiniz çoklu silaj makinalarıyla hasat yapılabilme imkanı da var. Yani gerek tekli gerek çiftli silaj makinesiyle rahatlıkla hasatını yapabilirsiniz. Tüm dünyada yaygın bir şekilde kullanılan bir yem bitkisidir. Özellikle Brezilya'da neredeyse mısır silajı yok. Tamamen sorgum silajı var. Tabii sorgum sudan otu da çok farklılık gösteriyor. 100'e yakın çeşit var. Bunların içerisinde bölgenize en uygun olanı tercih etmek zorundasınız. Şeker sorgumu diğer sorgum sudan otlarından ayrı olarak videonun başında söylediğim gibi %15 fazladan şeker bulundurmasından dolayı artı ekstra bir avantaja sahip. Yani bundan eskiden ülkemizde Osmanlı ordusunun askerlerinin şeker ihtiyacını karşılamak için bu bitki ülkemize getirilmiş ve ıslah edilmiş. Biz de şimdi hayvan beslemede kullanıyoruz. Buradan şu anlam çıkıyor. Yani istenirse şeker dahi üretilebilecek bir malzeme bu. Şeker ham maddesi olabilecek bir malzeme. Efendim toprak seçiciliği de yok. Böyle bir avantajı daha var. Hele taban suyu yüksek olan bazı bitkilerin dayanamadığı taban suyu seviyesinin yüksekliğine de hiç aldırış etmiyor. Yani ne kadar taban suyu seviyesi yüksek olursa olsun, böyle biraz bataklık vari bir arazi olursa orayı da çok daha seviyor. Bir de iki biçim olması muazzam bir avantaj. Yani düşünün, Nisan ayında ektiğinizi düşünün. 3 ay sonra biçimini yapıyorsunuz. Haziran'da tekrar ekimini yapıyorsunuz. Haziran 15'te. Eylül ayının sonuna, Ekim ayının sonuna kadar da ikinci biçim için size fırsat veriyor. Yine bazı ülkelerde <clears throat> bu bitki hem bünyesindeki %15 şeker oranından dolayı hem de yüksek veriminden dolayı hem de iki biçim olmasından dolayı özellikle biyogaz üretiminde bitkisel kaynaklı malzeme olarak kullanılıyor. Yüksek tonaj verebilme kapasitesi, hastalıklara karşı direnci, iklime karşı direnci, toprak seçici olması, olmaması gibi özellikleriyle ön plana çıkıyor. Her geçen gün işte mısır tohumunun fiyatlarının yükselmesine baktığımız zaman, mısırın üretiminin zahmetine baktığımız zaman bu daha kolay bir seçenek olarak önümüze geliyor. Biz bu yıl bunun tohumunu sattık. Bizden bu tohumu alıp da üretim yapanların Bize geri dönüşler şu şekilde. En çok memnun olanlar, abi bu malzemeye domuz girmiyor. Bizim için bu büyük bir nimet. Yani Allah senden razı olsun diyen insanların sayısı çok fazla. Her ne kadar da bünyesindeki şeker oranının fazlalığı, enerji protein değerleri bakımından mısır silajına çok yakın olması, erken hasat yapmanız durumunda proteininin çok daha yüksek çıkması, hasadı geciktirdiğinizde şeker oranının yüksek çıkması, nişastasının yüksek çıkması, yılda 2 defa biçiliyor olması, hastalıklara karşı direnci, hadi bunların hepsini geçtik. Bizim için en önemli olan, kardeşim içine domuz girmiyorsa ben bu malı ekerim diyen insanların sayısı her geçen gün artıyor. <clears throat> Bir de yani normalde birinci ya da ikinci üründe 5 ton 6 ton mısır silajını ne yaparsak yapalım, abi biz 5-6 ton silajı geçemiyoruz. Ne kadar güzel bakım yaparsak yapalım, bir türlü 6 ton, 5 ton, 7 ton buraları duyamıyoruz diyen arkadaşlar bunu eksinler. Yani en beceriksiz adam bile bundan 7-8 ton malzeme alabilir. Biraz böyle nasıl diyeyim, çok dayanıklı bir malzeme. Öyle ufak tefek sorunları kendisine dert edinen bir malzeme değil. Yabancı otla mücadeleyi ilk çıkışında güzel yapmamız lazım. Sıra arası ekimlerde de <clears throat> aynen mısır silajı gibi 70 santim sıra arasıyla ekiyoruz. Böyle küçük tohumlar eken mibzerlerle de ekilebilir. Buğday mibzerinden de ayar yapılabilir. Önemli olan dönüme 700 gramla 1 kilo arası tohumu eşit bir miktarda düşürebilmektir. Mısırda kullandığımız ekipmanları bunda da kullanabilelim. Yani ara çapası yaparken, sulama yaparken, lister hattı çekerken farklı bir ekipmana ihtiyaç duymayalım diye. Normalde mısırı nasıl ki 70 santim sıra arasında ekiyorsak bunu da sıra arasında ekebiliriz. Tohumların birbirlerine yakınlığı da 6 ile 8 santim, 10 santim olursa yeterli. Siz seyrek ekim yapsanız dahi hiç üzülmeyin. Muhteşem bir kardeşleme yeteneği var. Hiç açık kalmayacak, açık yer kalmayacak şekilde kendisi kapatabilme kapasitesine sahip. Dönüme diyelim ki 1 kilo değil de 4 kilo, 5 kilo attığınızda bu kalınlıktaki bir bitki hemen böyle ince bir bitkiye dönüşüyor. Daha ince bir bitki oluşuyor. Burada bir tane örnek varsa göstereyim. Mesela böyle ince oluyor çok sık yaptığınız zaman, böyle kalın değil. Bu defa da hem kuru ot olarak balya yapmaya hem de hayvanları direkt otlatmaya müsait bir bitkiye dönüşüyor. Evet, bünyesindeki şekeri de hissedebiliyorsunuz yerseniz. Bazı Avrupa ülkelerinde bu etanol ham maddesi olarak da kullanılıyor. Yani benzin üretiminde de kullanılıyor. Güçlü bir malzeme. Biyogaz tesislerinin olmazsa olmazı bir malzeme.
Yani ülkemizde alternatif yem bitkileri denildiği zaman sorgum sudan otunu, tabi içerisinde de şeker sorgumunu artık ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bunlar alternatif yem bitkileri arasına girmiş durumda. Ekim maliyeti çok düşük. Hastalıklara yakalanma oranı çok düşük. Domuz girmiyor. Yani birçok seçenek saydım size. Artı bir şey daha var. Tabii ki bunlar ot amaçlı bitkiler olduğu için daha çok vejetatiftir. Yani yaprak oranı yüksek, yüksek tonajlı yaprak ve yeşil aksam veren malzemelerdir. Bu şekilde ıslah edilmişlerdir. Bundan gerek biyogaz üretiminde, gerek benzin ve etanol üretiminde, gerekse şeker üretiminde, hayvancılıkta yem bitkisi üretiminde kullanılmakla birlikte eğer bu malzemeyi tane verimine bırakırsanız, taneye bırakırsanız tanelerinde gluten hassasiyeti olan hastalara karşı da müthiş bir ekmek yapımında kullanılan bir malzemeye dönüşüyor. Özellikle Avrupa ülkelerinde çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olan insanlar bunun tane tohumlarını ekmek ham maddesi olarak kullanıyorlar. Biçimi, hasadı çok kolay. Yine kuru maddesini kendiniz gözle karar veriyorsunuz. Bu bitki bırakırsanız böyle yemyeşil durur. Çünkü içeriye güneş almadığı için topraktaki rutubeti kontrollü bir şekilde idare ediyor. Aşağı doğru da mısırdan çok daha fazla kök yapabilme kapasitesi olduğu için tabandaki suyu çok daha iyi kullanıyor. Yani normalde mısırda olsaydı bu bitki şimdiye mesela biraz sararıp solması gerekirdi. Aşağı doğru daha fazla kök yaptığı için, tabandaki suyu daha iyi kullandığı için yemyeşil kalabiliyor. Dolayısıyla kuru maddeyi ayarlamak konusunda bir miktar bitkiyi susuz bırakmanız lazım ki 30-35 kuru maddeyi yakalayabilin. Yoksa normal ömrü 120 ila 140 gündür. Yani ektikten sonra iki biçim yapmazsanız, tek biçim yaparsanız ancak 140 günde tane verimine ulaşabilirsiniz. Tabii bizim bunda bir tane amacımız yok. Tane ile ilgili bir işimiz de yok. Şuradan da bir tanesinden tanesini de gösterelim. Hacı Vehbi şunu gösterelim. Evet, şu anda dölleme aşamasında. Gördüğünüz gibi tam dölleme aşamasında. Tohumları tepesinde. Tabii bu bitkinin de kuşlarla ilgili bir sorunu var. Çok lezzetli tohumlar olduğu için kuşlar bu tohumları çok seviyor. Tane elde etmek isteyen arkadaşlar olursa öncelikle çok iyi bir kuşla mücadeleyi öğrenmeleri lazım. Evet, şöyle yaparak videomuzu sonlandıralım. Hacı Vehbi 10 dakika oldu değil mi video? Harika. Nasıl görünüyor?
Şimdi böyle videolar çektiğim zaman diyorlar ki bitki uzunmuş demiyorlar, adam kısaymış diyorlar. Mustafa abi kaç senin boy?
1.84.
Gel sen gel şuraya gel. Aha 1.84 adam varmış. Bir de onu getireyim yanıma madem. İzzet sen de gel gel. Mustafa abinin de boyu 1.84. Hadi bakalım. Mustafa abi kaç metre bu şu anda?
Şu anda Püskülün tepesi 3 metreden fazla hocam.
Püskülün tepesi. 1.84. Yok ya. Orada püskül tepesi 4 metre.
4 metre var.
He, aha bu 4 metre.
1,5 4 metre.
Evet. Evet, durum böyle arkadaşlar. İşte size şeker sorgumu. Önümüzdeki yıl ekim alanının bu yıldan daha fazla olacağını düşünüyorum. Şimdiden yetiştiricimize, üreticimize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.